Merhaba, Fenerbahçeli Osayi'nin Beşiktaş'la anlaştığı söyleniyor. Sizce başarılı olur mu Beşiktaş'ta?
Bence olur.
Peki Lukaku haberleri var şu an gündemde ama 20 milyon euro maaş istediği söyleniyor. Sence Beşiktaş bu yükü kaldırabilir mi şu an?
Bence getirebilir. Bence.
Sen gelmesini ister misin abi?
İstiyorum ben.
Peki Immobile Serie A'ya geri dönmek istiyor şu an. Sence Immobile gönderilmeli mi?
Hala durdurmuş mu? Daha belli değil.
Şu an belli değil.
Evet.
Sence gitsin mi abi?
Bence gitmesin diyorum. Kalsın.
Peki şöyle bir şey var. Galatasaray'ın her yıldız taktığı seneden bir sene sonra hep Beşiktaş şampiyon olmuş. Sence bu senede Beşiktaş şampiyon olur mu?
Vallahi bir sene güzel futbolcu getirse bence olur.
Peki son olarak sence hangi bölgelere transfer yapılması lazım en acil?
Şimdi mi? Yani
Immobile giderse bir tane forvet lazım.
evet.
Başka kafanda bir şey var mı abi aklında?
Güzel bir futbolcu getirse güzel olabilir.
Peki çok teşekkür ederim abi.
Sağ ol, teşekkür.